Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Mayıs Pazar gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Dolu dolu bültenimiz var. Sığmadı yani, o denli düşünün. Daha alamadığımız bir sürü maç var. Alamadığımız maçlarda biliyorsunuz gruplarımıza değerlendiriyoruz. WhatsApp ve Telegram grubumuz var. Oralarda değerlendiriyoruz. Onlarla ilgili bilgi almak isterseniz Instagram'dan, açıklama kısmındaki Telegram'dan veyahut da yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Anında yanıt veririz değerli dostlar onlar için. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli şeyler. Hemen e, bildirim sekmesinden de bildirimleri açarsanız bir sonraki videomuzdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere çok güzel sürprizlerimiz var. Onlardan da bahsedeceğiz videonun içeriğinde. O yüzden atlamadan izlerseniz sizler için daha mantıklı olur. Onu söyleyelim değerli dostlar. E, açıklama kısmında Telegram grup linkimiz bulunmakta. Ücretsiz bir şekilde oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Orada verdiğimiz kuponlardan, maçlardan veyahut da çok önemli haberlerden hemen anında haberdar olabilirsiniz. Güzel bir aile ortamımız var. Oraya da katılmanızı tavsiye ederiz. Bugün e, çok önemli sorular soracağız. Yorumlar kısmına bekliyoruz. Basit sorular soracağız aslında bir nevi. E, artı şunu da söyleyeceğim. Kuponumuz da var. Kupon da vereceğiz. İki tane kupon vereceğiz hatta. Bir tanesi sekiz doksan yedi oranda. Bir tanesi iki elli beş oranda. Normal maç analizlerimizi yapacağız. Onlarla ilgili görüşlerimizi söyleyeceğiz. Onların arasından dilerseniz sizler de kuponlar çıkartabilirsiniz. O yüzden fazla vakit kaybetmeden hemen videomuza, maçlarımıza geçelim. Ee, dediğim gibi lakin e, videomuza like atmayı, beğeni atmayı unutmayın değerli dostlar. İlk maçımız Başakşehir şampiyonu ağırlıyor kendi evinde. Trabzonspor'u ağırlıyor. Şimdi baktığımız zaman Başakşehir için önemli karşılaşmalardan bir tanesi. Avrupa Kupaları için, Emre Belözoğlu için. Visca vardı. Visca'yı Trabzonspor'a verdiler. Şampiyonluğa çok büyük katkıda bulundu Visca. Baktığımız zaman. Trabzon için lig bitti artık. Şampiyon oldular, öyle e, söyleyelim. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğiz değerli dostlar. Biz Başakşehir'in kazanırını düşünüyoruz. Maç sonucu bir diyeceğiz. bir altmış beş oranla. Taraf biliyorsunuz çok az alırım genelde. Çok çok az alırım. Ama bu da onlardan bir tanesi. Değerlendirmek isterseniz kuponlarınıza güzel oranı vardı. bir altmış beş riski değer mi? Değer yani. bir altmış beş ideal bir oran. Ee, Başakşehir'in kendi evinde Trabzon'a karşı kazanması için. Normal sezon içinde bile oynanmış olsa belki de kazanma ihtimali yüksek olan ekiplerden bir tanesi olur. Sonuç olarak Başakşehir'i kendi evinde yenmek çok zor baktığımız zaman. Maç sonucu bir diyeceğiz. bir altmış beş oranla. Bir sonraki maçımıza geçeceğiz. Karagümrük'le Alanyaspor karşılaşıyor. Şimdi Başakşehir'in puanı altmış iki idi. Alanya'nın puanı altmış bir. O yüzden iki takım için de çok önemli. Kornere gideceğiz. Korner baremi açık olmadığı için bir şey diyemiyorum. sekiz buçuk mu dokuz buçuk mu? Bazen bizim ligimize Enteresan kornerler açıyorlar. O yüzden kornerine şu an bir şey diyemiyorum. Açarsa sekiz buçuğunu alırız eğer oranı bizi tatmin ederse. Ama K G olacağını düşünüyorum. Karagümrük'ün gol atacağını düşünüyorum. Volkan Demirel'li Karagümrük bence Alanya'da gol atar. Karşılık gol var oranı bir otuz sekizi değerlendirmek isterseniz. Oradan gidiyoruz hemen Akdeniz'e, Hatay'a. Hatay Giresun'u ağırlıyor kendi evinde. İki tane kafası rahat takım. Giresun için özellikle de çok rahat. Belki de sezon başından beri en rahat maçlarından bir tanesi olacak. Baktığımız zaman hani ligde kaldığından beri güzel, keyifli bir maç oynayacaklardır diye düşünüyorum. Çünkü artık sezon bitiyor, o yorgunluğu atacaklar üstünden. Ligde kalacak mı kalmayacak mı? Borçtu, şuydu, işte takımın finansal durumu çok kötü. Çok büyük e, işe imza attılar. Bu arada teknik direktörün yanında bunun için en büyük e, başarıyla yönetime yazmak lazım. Hocayı göndermediler, arkasında durdular. Buna da karşı gol var diyoruz. Her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. bir kırk altı orandan K G diyoruz. Bakalım belki de maç bir bir berabere biter. Oradan geçiyoruz İngiltere'ye. Şimdi Arsenal çok kritik maça çıkıyor. Everton da öyle aynı zamanda ama Everton için şöyle bir şey söyleyelim, atlamayalım. Perşembe günü oynanan bir maçı var Everton'ın. Şu anda videoyu Perşembe günü çekiyoruz değerli dostlar. Siz daha önceden kombinler yapın diye. Ee, o yüzden bugün yani normalde Perşembe günü akşam oynanan maçı skoruna göre e, burada Everton'ın durumu daha kritik olacak. Ama baktığımız zaman normalde her iki takım da birbirine gol atar. Yani son hafta olduğunu düşünelim. Everton yine aynı krizde, K G'sini alırdık. bir elli sekiz orandan onu söyleyelim. Yani Perşembe günü Everton kazanırsa zaten bir iddiası kalmıyor. Ligde kalıyor, sıkıntı yaşamayacak. O yüzden biraz değişik düşünebiliriz. Ama Arsenal'da Şampiyonlar Ligi muhabbeti var. Az da olmuş olsa baktığımız zaman. Ama burada şu anki tercihimiz karşılık gol var. Onu söyleyelim. Onu atlamayalım. Brighton West Ham'ı ağırlıyordu kendi evinde. Güzel, keyifli bir maç olacağını düşünüyoruz. İlk yarı dört buçuk üst korneri deneyebiliriz. Ama e, ligin son haftası olduğu için öyle bir şey yapmayacağız. Burada ne yapacağız? Yine K G'yi alacağız bir kırk altı oranla. Burnley ile Newcastle'ın karşılaşması vardı. Burnley de aynı Everton gibi düşünün değerli dostlar. Onu söyleyelim. Onlar da Perşembe günü bir maça çıkıyorlar. Onlar da kazanırsa büyük büyük ihtimalle ligde kalacaklar. E, artık çok zora sokmuş olacaklar Leeds United'ı. E, burada şöyle bir şey söyleyeceğim. iki buçuk üstünün oranı bir yetmiş iki idi. Güzel, keyifli bir maç bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üstün oranı bir yetmiş iki idi. Güzel ve tatmin edici bir oranı vardı değerlendirmek isterseniz. Crystal Palace Manchester United ağırlıyordu kendi evinde. Manu için çok önemli bir maç, onu söyleyelim. Ama Palace da e, önemli ekiplerden bir tanesi baktığımızda. Burada yine iki buçuk üste gideceğiz. bir kırk sekiz orandan. Bol gollü bir maç bekliyoruz. Özellikle de e, yani ligin son maçı olduğu için ve kupa için çok önemli olduğu için, Avrupa Kupası için biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nden düştüler, ta nereye geldiler. Neredeyse konferansa kadar yolları var e, baktığımız zaman. iki buçuk üstün oranı bir kırk sekizdi. Bunu da bu şekilde değerlendirmiş olduk. Bunların kornerleri yok mu? Elbette var ama baremler açılmadığı için kornerlerine WhatsApp grubumuza değineceğiz. Onu söyleyelim her zamanki yaptığımız gibi. Biliyorsunuz kornerden öyle çok yüksek oranlar koyuyoruz. İlk yarı dört buçuk, altı vesaire vesaire. Güzel gidiyoruz yani kornerlerimiz de harika bu arada. WhatsApp grubumuzda onları da güzel bir şekilde değerlendiriyoruz. Hemen geçelim. İki tane maçımız var. Uzun zamandır dokunmadığımız, uzun zamandır aynı saate denk getirmeye çalıştığımız Liverpool, Wolverhampton, City, Aston Villa karşılaşması. Şimdi baktığımız zaman değerli dostlar. Ee, burada şöyle bir kupon yapacağız. Bizim gönlümüzden geçen Liverpool'un şampiyon olması. Kupayı aldılar. Şampiyonlar Ligi'nde final oynayacaklar. Şampiyonlar Ligi'nde finalde Real Madrid'i destekliyorum ben. Ama baktığımız zaman ligde Liverpool'cuyuz. Arsenal'dan sonra benim e, İngiltere'deki takımım Arsenal'dır. E, her ne kadar bahisler de beni bazen yatırsa da ama yani gönlümde yatan takım Arsenal'dır. Ama öyle bir iddiası olmadığı için Liverpool'un şampiyonun olmasını isterim. E, Klopp'u da çok sevdiğim için. Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu iki maçı kupon yapacağım. sekiz doksan yedi oran buradan çıkıyor zaten. Dileyenler on lira yirmi lira atabilirler. Ee, bir tütün parası atabilirsiniz yani, onu söyleyeyim. Liverpool Wolverhampton maçına maç sonucu bir ve dört buçuk alt. bir otuz sekiz bunu yazdık. Maç sonucu bir ve dört buçuk alt bir otuz sekiz. Bu nasıl, bu oran nasıl sekiz doksan yedi oldu? Hemen oraya geçelim. Analiz yapmaya gerek yok. Bu sadece hissiyat değerli dostlar. Olmasını istediğim için totem kuponu zaten. Normalde bu iki maça girmem. Açarım izlerim iki ekran bölümü tarafından. City Aston Villa maçına da maç sonucu sıfır. altı elli oranından. Gerrard zamanında şampiyonluğu kaybettirdi Liverpool'a, bu kez de kazandırsın diyoruz. Maç sonucu sıfır diyorum. City Aston Villa maçına altı elli oranından. İkisini birleştirirsek sekiz doksan yedi yapar. Buna da bir tütün parası on lira yirmi lira atarsanız keyiflik denemiş oluruz. Belki de Liverpool'u şampiyon yapmış oluruz. Onu söyleyelim. Ee, oradan geçiyoruz İspanya'ya değerli dostlar. İspanya'da Elche Getafe'yi ağırlıyor kendi evinde. Baktığımız zaman her iki takım için de beraberlik yarıyor zaten. Keyifli olacaktır. Biz de beraberliğini alalım dedik. iki altmış üç orandan maç sonucu sıfırını değerlendirdik. Osasuna Mallorca'yı kendi evinde ağırlıyor. Osasuna için bir sıkıntı yok. Mallorca için büyük ateş attı. Yani baktığımız zaman sıkıntılı bir durum. Ee, aslında aklımdaki skor bir bir. Herkes Mallorca'nın kazanacağını düşünüyor falan ama ben öyle düşünmüyorum aslında. Osasuna büyük darbe vuracakmış gibi geliyor Mallorca'ya. Ee, burada toplam gol sayısı iki üç golü aldı. bir seksen yedi orandan. Hani değiyorsa bu orana değsin dedim. bir seksen yedi orandan onu aldım. Bir sonraki maçımız Sociedad Atletico Madrid karşılaşması. Sociedad kendi evinde Atletico Madrid'i ağırlıyor. Keyifli bir maç olacaktır. Her ikisi için de sıkıntısız maç, onu söyleyelim. Ee, sonrasında maç yok. Yani güzel kendilerini taraftarlarına sergileyip sezonu kapatacaklardır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol varını bir altmış iki orandan kuponumuzun ilk maçı olarak yazıyoruz. Bunu da Arsenal Everton maçıyla birleştiriyoruz. Ee, Atletico Madrid maçı karşılıklı gol var. Everton maçı karşılıklı gol var. Bunun da totali iki elli beş oran yapar değerlendirmek isterseniz. Oradan geçeriz Sevilla Bilbao karşılaşmasına. Sevilla için önemli mi? Önemli bir maç. Neden? Betis'le her şey aynı bu takımların. Yani Sevilla burada diyelim ki kaybetti. Betis orada kazandı. Sevilla Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. Çünkü ikili avarajda da aynılar. Normal avarajları da aynı. İşin tesadüf tarafı. Ee, Yani Sevilla kaybeder, Betis kazanırsa zaten arada puan farkı var, iki puanlık. Sevilla kaybeder, Betis kazanırsa Sevilla güle güle oluyor. Ee, Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor. Bilbao yener mi? Yani zor elbette yenmesi ama yenebilir. Belli olmaz baktığımız zaman. Ama sekiz buçuk üst kornerini alalım biz dedik. sekiz buçuk üst kornerini değerlendirdik. Dileyenler K G'ye gider mi? bir altmış beşten K G'de denenebilir ama ben korneri alacağım, onu söyleyeyim. İtalya'ya geçelim. Salernitana Udinese'yi ağırlıyor kendi evinde değerli dostlar. Baktığımız takdirde e, çok önemli maç. Saat yirmi ikide başlıyor. Yani <laughs> İtalya'da şöyle bir şey var. Sabah yani erken saatlerde şampiyon belli oluyor. Akşam da lig, ligden düşecek takım belli oluyor. Salernitana Udinese'yi ağırlıyor. Ben bu maça üç buçuk alt diyeceğim. bir otuz sekiz oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz çok gol beklemediğim bir maç. Ee, umarım Salernitana ligde kalır. üç buçuk altın oranı bir otuz sekizde. Onu öyle yazıyoruz. Venezia Cagliari kendi evinde ağırlıyor. Burada Venezia zaten ligden düştü. Cagliari de e, Salernitana'nın puan kaybetmesini bekleyecek. E, ve kazanacak. E, yani öyle ligde kalabiliyor. Baktığımız zaman biz burada karşı gol var diyeceğiz. bir elli altı orandan değerlendirmek isterseniz karşı gol varını alabilirsiniz bir elli altı orandan. Şimdi değerli dostlar e, bildiğiniz üzere baktığımız zaman üç, yedi, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane maçı sizlerle değerlendirdik. Maç analizlerimizi yaptık. Kuponumuzu söyledik. Arsenal Everton maçı K G, e, Sociedad Atletico Madrid maçı K G, iki elli beş oran, onu yazdık. Liverpool kazanır ve dört buçuk alt bir otuz sekiz. City Aston Villa maçı maç sonu sıfır. Günün sürpriz kuponu olsun sekiz doksan yedi orandan. E, dediğim gibi on lira yirmi lira atabilirsiniz. Ligimizi değerlendirdik ve şöyle bir şey soru soracağız. Sorumuz vardı sizlere biliyorsunuz. Burada bu zamana kadar çok kişi aldık Telegram V I P grubumuza. Bu soruları doğru cevaplayan on kişiyi Telegram V I P grubumuza alacağız ve kolay sorular soracağız. Yani iddianın favori sorusu aslında. İddaa bile sorsa bir yirmi oran açar bunlara. Ee, İngiltere Ligi'nin şampiyonu kim olur? İtalya Ligi'nin şampiyonu kim olur? Videomuzu izlediğinizde yazarsanız oraya e, yorumlar kısmına alt alta ayrı ayrı yazarsanız bizler için daha mutlu olur. Sıkıntı yok, seçeriz onlar arasından. Ee, daha çok yorum yaparsanız daha çok şansınız olmuş olur diyeyim öyle. Yani çekiliş yapacağız çünkü onu çekilişe sokuyoruz. İngiltere Ligi'nin şampiyonu kim olur? İtalya Ligi'nin şampiyonu kim olur? Ee, bunun ikisini doğru bilen on kişiyi Telegram V I P grubumuza alacağız. Yani şöyle yazabilirsiniz atıyorum. City Milan gibi. Yani şu anda öyle hani favorisi o gözüküyor ya. Benim aklımda değişecek diye bir şey var. Bakalım ne olacak. Ee, ama hangi ligde olduğunu söylemiyorum. Ee, City ile onlara da dokunmadım biliyorsunuz. Inter maçında, Milan maçında. Bu zamana kadar hiç dokunmadım. Son dört haftaya girilişte. Şimdi dokunmayacağım. Özellikle Milan maçlarına. Dediğim gibi sorumuz da bu. Bunu da yorumlar kısmına yazarsanız seviniriz. on kişiye katıl üyeliği vereceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli şeyler değerli dostlar. Ee, bu şekildeydi. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.